Rebalance'dan merhaba, ben Doktor Fizyoterapist Burcu Kocabey. Bugünkü konumuz boyun fıtığı ve egzersizleri. Boyun fıtığı, bir diğer adıyla da servikal disk hernisi, omurların arasında bulunan diskin çeşitli sebeplerle deforme olmasıyla buradaki disk materyalinin dışarıya taşmasıdır. Boyun fıtığı özellikle otuz ila elli yaş arasında daha sık görülmekle beraber her yaş aralığında görülebilir. Servikal omurga yedi adet omurdan oluşur ve her omur arasında yükleri taşıyan ve harekete yardımcı olan diskler bulunur. Bu diskler nükleus pulposus adı verilen jel kıvamında iç kısım ve annulus fibrosus adı verilen sert katmandan oluşan dış kısımdan oluşur. Bazı sebeplerle bu dış katmandaki liflerde yırtık meydana gelir ve içerideki jel kıvamındaki sıvı dışarıya taşarak sinir kökünde bası yapar. Boyun fıtıkları en sık boynun en hareketli segmenti olan C beş C altı ve C altı C yedi'de görülür. Peki boyun fıtığına neler sebep olur? Yaşa bağlı dejeneratif değişiklikler, düşme, kaza ve ani boyun hareketi gibi travmalar, ağır kaldırmak gibi zorlayıcı aktiviteler, genetik yatkınlık, uzun süre masa başında çalışma ve postürel problemler boyun fıtığı oluşumuna neden olabilir. Boyun fıtığında şikayetler fıtığın çıktığı yere ve sinir kökü basısının şiddetine göre değişkenlik gösterir. Bu şikayetler genellikle boyun ve sırta yayılan ağrı şeklinde görülmektedir. Sinir kökü basısına bağlı olarak omuz, kol ve elde ağrı, uyuşma ve karıncalanma, hatta bu bölgedeki kaslarda güç kaybı ve his kaybı da görülebilir. Hatta fıtığın omuriliğe bası yaptığı daha ciddi durumlarda denge bozuklukları ve yürüyüş bozuklukları görülebilmektedir. Fıtığın tanısında fizik muayene, M R ve E M G gibi yöntemler kullanılabilir. Boyun fıtığı tedavisindeki öncelikli hedef ağrıyı azaltmak ve sinir basısını ortadan kaldırmaktır. Eğer kolda ciddi bir güç kaybı ve his kaybı yoksa ilk tedavi seçeneği fizyoterapi ve egzersiz tedavisi olmalıdır. Bugün sizlere boyun fıtığını tedavi etmede yardımcı olacak egzersizleri hazırladık. Hazırsanız başlayalım. İlk egzersizimiz boyun izometrik serisi. Bu egzersizi yaparken boynumuzun nötral pozisyonda kalmasına dikkat ediyoruz. İlk olarak elimizi alnımıza yerleştiriyoruz. Başımızı elimize doğru itmeye çalışırken elimizle direnç gösteriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve bırakıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş bırakıyoruz. on tane bunu tekrarladıktan sonra başımızın sağ tarafına elimizi yerleştiriyoruz ve başımızı sağa itmeye çalışırken gene elimizle ağrı oluşturmayacak şekilde direnç veriyoruz. beş saniye kaldıktan sonra bırakıyoruz.
Tekrar itiyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş ve bırakıyoruz. Bu yöne on tane tekrarladıktan sonra elimizi başımızın sol tarafına koyduk ve aynı şeyi sol tarafa tekrarladık. Gene ağrı oluşturmayacak şekilde ve ittiğimiz bölgedeki yandaki boyun kaslarını hissedecek şekilde beşe kadar saydık. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktık. on tane solu da tamamladıktan sonra her iki elimizi başımızın arkasına yerleştirdik. Başımızı elimize doğru, geriye doğru iterken gene elimizle direnç verdik ve bir, iki, üç, dört, beş bıraktık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktık. İkinci egzersiz serimiz ağrı sınırında eklem hareket açıklığı egzersiz serisi. Bunu yaparken gene başımız nötral pozisyonda başlıyoruz. Başımızı öncelikle sola doğru ağrı sınırında hiçbir şekilde ağrı hissetmeyecek kadar eğiyoruz. Ağrıyı hissetme sınırında beş, beş saniye kadar bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve başımızı tekrar orta hatta alıyoruz. Burada en önemli olan şey ağrının kesinlikle ortaya çıkmaması. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar nötrale aldık. on tane sol tarafa tekrarladıktan sonra on tane de sağ tarafa gene ağrı sınırında bir, iki, üç, dört, beş sayarak ortaya alıyoruz. Tekrar sağa eğdik başımızı. bir, iki, üç, dört, beş ve düzelttik. Sağ ve sola eğerken omuzlarınızın aşağıda kalmasına, yukarı kalkmamasına da dikkat edin. Ardından başımızı gene ağrıtmayacak şekilde öne doğru eğiyoruz. Burada beş saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar nötral pozisyona getiriyoruz. Tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar orta hatta aldık. Ardından son olarak geriye doğru tavana bakmaya çalışır gibi gene ağrıtmayacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş orta hattı aldık. Son kez bir, iki, üç, dört, beş ve orta hattı alarak bitiriyoruz. Üçüncü egzersizimiz çintak egzersizi. Bu egzersiz sırasında gene boynumuzu nötral pozisyonda tutuyoruz. Çenemizi yavaşça geriye doğru bastırarak boynun arka tarafında ağrı oluşturmayacak şekilde bir gerginlik hissetmeye çalışıyoruz. Bu esnada boynun derin ön kasları aktive oluyor. Boyun kavisimiz azalıyor ve diskin üzerindeki basınç azalmış oluyor.
Çeneyi geriye bastırdık ve bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar nötrale aldık. Tekrar çeneyi bastırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve nötrale alarak on tekrarlı yaparak bitiriyoruz. Dördüncü egzersizimiz omuz çevirme egzersizi. Gene vücudumuzu düz bir şekilde konumladıktan sonra omuzlarınızı yukarıya kaldırıp geriye doğru çeviriyorsunuz. Burada beş saniye tutmamıza gerek yok. Geriye doğru çevirdik ve tekrar nötral pozisyona aldık. Omuzları yukarı kaldırdık, geriye doğru atarak tekrar nötral pozisyona getiriyoruz. Beşinci egzersizimiz omuz kaldırma egzersizi. Bu egzersizde gene boynumuzu nötral ve ağrısız pozisyonda konumluyoruz. Omuzlarımızı kulağımıza doğru yavaşça çekip ağrı sınırında beş saniye kadar bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve yavaşça aşağıya doğru serbest bırakıyoruz. Tekrar omuzları yukarıya kaldırdık. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktık. Bu egzersizi nefesle kombinleyebilirsiniz. Omuzları yukarıya doğru kaldırırken derin bir nefes aldık. beş saniye kadar ve bırakırken nefesimizi vererek gevşiyoruz. Altıncı egzersizimizde omuzlarımızı geriye doğru götürüyoruz. Kürek kemiklerimizi arkada sıkıştırıp bir, iki, üç, dört, beş sayıp bırakıyoruz. Bu esnada omuzların kulağa yaklaşmaması ve biraz aşağıya doğru bastırmanızı öneriyoruz. Omuzları tekrar geriye çektik. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktık. Tekrar omuzları geriye çektik. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktım. Yedinci ve son egzersizimiz sinir mobilizasyon egzersizi. Eğer kolunuza vuran ağrı, uyuşma, karıncalanma varsa bu egzersizi de eklemenizi öneririz. Kolumuzu yana doğru açtık. Vücudumuzun gerisine doğru götürdük. Bu esnada omuzun mutlaka aşağıya doğru basılı olması gerekir. Bu aynı zamanda elimizi dışarıya doğru kaldırdık ve zaten kolun içerisinden elimize doğru giden uyuşmayı ya da gerginliği hissedeceksiniz bu esnada. Bunu yaparken başınızı da aynı yöne doğru ağrıtmayacak şekilde eğiyoruz ve beş saniye bu pozisyonu koruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Başımızı nötrale getirirken elimizi serbest bırakıyoruz. Tekrar kolumuzu geriye yana doğru açtık. bir, iki, üç, dört, beş ve bıraktık.
Son kez kolumuzu açtık ve geriye götürdük. El bileğimizi kaldırdık ve başımızı aynı yöne doğru eğip bir, iki, üç, dört, beş sayıp bıraktık. Peki egzersiz yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Egzersizler mutlaka ağrı sınırında yapılmalıdır. Eğer ağrınızı arttıran bir egzersiz varsa ya egzersizi hafifletmeli ya da o egzersizi bırakmalısınız. Bir diğer konu nefes tutmak. Mutlaka nefesinizi düzenli alıp vererek egzersizleri yapın. Aksi takdirde disk içi basıncı arttırarak semptomlarınızın artmasına sebep olabilirsiniz. Egzersizleri yaparken mutlaka ayna karşısında yapın. Eğer egzersizleri sırasında postürde bir bozulma olursa ayna karşısında bunu fark edip düzeltebilirsiniz. Ve en önemlisi, eğer nörolojik durumda bir değişiklik oluyorsa, yani kolda uyuşma ya da güç kaybında bir artış oluyorsa mutlaka hekiminize başvurmalısınız. Herkese sağlıklı günler dileriz.